Evet arkadaşlar, bugün size e-posta almayı öğreteceğiz. Hem de çok hızlı bir şekilde. O kadar hızlı bir şekilde olacak ki nasıl e-posta aldığınızı bile anlamayacaksınız.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu geçici e-posta adresi alma. Bunu niye alma ihtiyacı duyduk? Bizim Egehan bazı sitelere üye olurken e-posta istiyor. Da gerçek e-postanızı vermek istemiyorsanız e, geçici bir e-posta alacağız. O e-postaya gelen kodları ve mesajları görebileceğiz. Size de e-posta ya da e-mail adresi gerektiği zaman hemen iki saniyede, beş saniyede alacak bir e-postayı göstereceğim. Ne oldu Meteo?
Gelmek istiyor mu?
Tamam gel oğlum, gel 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 şöyle arka, ar, arkaya gel.
Sen şuraya otur. Şu yatağa otur.
Heh.
Gel.
Şöyle ekrandan gözükün.
Merhaba. Mete, geçici e-posta alacağız şimdi bak. Flash gibi alacağız.
Evet.
Öncelikle arkadaşlar Google aç.
E-posta adresi, mail adresi alma. Önce internetimizi açıyoruz. Tabii bizimki biraz yavaş açıldığında.
Şurada var ya Google. Niye açıyorsun?
Nerede var? Burada var mı?
Var ya, yeni sekme aç.
Ha, burada varmış.
Artıya tıklasana.
Ah, artıya tıkladım.
Yeni sekme. Ha. Arkadaşlar sitenin adı
Evet arkadaşlar, e,
mohmal nokta com.
Mohmal Türkiye yazıyoruz arama motoruna.
Ben Mohmal'ı severim.
Sonra gelen sayfada en üstteki linke tıklıyoruz.
Bu arada kırk kırk beş dakika süresi var bu arada.
Evet arkadaşlar, sitemiz burası.
Söyleyeyim. Kapanıyor hesabım.
Burada iki tane butonumuz var. Rastgele adını tıkladığımız zaman sistem size bir tane mail adresi kendisi oluşturuyor. İsterseniz bunu bir deneyelim. Rastgele'yi tıkladık.
Diyelim.
Evet, şu an bir saniyede mail adresimiz alındı. Mail adresimiz şu an şu.
Çok zor bir şey ama isterseniz kendi adınızı da koyabilirsiniz. Bunu da şimdi göstereceğiz.
Evet, bunu kopyala yapıştır yaparak mail istenilen yere verebilirsiniz. Bu mailin kırk beş dakika süresi var.
Ve süresi var. Sonra kapanıyor.
kırk beş dakika içerisinde gelen bütün maillerinizi burada gelen kutusunda görebilirsiniz. kırk beş dakika sonra sayfayı yenilemek, yenile diyerek sayfanızı, sürenizi tekrar uzatabilirsiniz.
Ama bu her zaman olmuyor yani. Bu birazcık şans işi bir de.
Evet, kırk beş dakika sonra kendisi mailimiz otomatik siliniyor.
Şimdi bir de şeyini diyeceğiz.
Evet, şimdi bir de kendi, kendi adımızı oluşturalım.
Seçmeyi.
Tamam mı? Şimdi seçmek dedik.
Seçmek diyelim. Ne diyelim?
Bugüne özel, bugüne özel.
Bugün özel Samsun Spor diyelim.
Evet, Samsun Spor diyelim.
Var şurada aslında Samsun Spor diyelim.
Evet, Samsun Spor elli beş diye.
Sonra diyelim.
Sonra uzantısını seçmek istiyorsak şuradan
Şöyle var. Mayla, Mohmal, Mozeş. Ben en çok Mozeş'i seviyorum ama baba.
hangisi?
Mozeş ha o.
moses nokta com uzantılı Samsun Spor, Samsun Spor elli beş moses nokta com adlı mail adresimizi almış olduk.
Yarap artık var.
Ve kırk beş dakika içerisinde bunu kullanabiliyoruz. Gelen kutularımızı göre, görebiliyoruz.
Çok işe yarıyor.
Daha sonra kırk beş dakikadan sonra e, gelen kutumuzu göremiyoruz. Yani gelen e, mesajlara, maillerimize bakamıyoruz.
Aynen. kırk beş dakika sonra bir daha e-posta açabilirsiniz.
Bu geçici e-posta oluşturmuş olduk.
kırk beş dakika da az değil yani.
Acil durumlarda bir saniyede alabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzun konusu geçici e-posta almaydı. Onu gösterdik. Kanalımıza abone olursanız Ege'yi mutlu edersiniz. Arkadaşlarınızı, akrabalarınızı kanalımızın linkini dağıtabilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Like yaparsanız sevinirim. Sizden bol bol abone bekliyoruz.
Bay bay. Arkadaşlar bakın videoyu izleyen kesinlikle abone olsun. Bakın size e-posta almayı öğrettik. Çok önemli bir şey bu. Hem de geçici, hızlıca.
Diyorsun.
Evet. Uzun almadınız böyle. Yok kabul ediyorum, yok şey şey şey. Uğraşmadım. iki saniyede.
Kendinize iyi bakın. Bu, bu arada bugün sınava giren bütün arkadaşların öğren üniversite sınavı vardı. Herkese başarılar diliyorum. İnşallah herkesin isteği doğrultusunda geçmiş olur sınavları. Bol şans.